Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Güzel bir eğitim videosuyla daha sizlerin karşısındayız. Bugün hepimizin çok istediği, aslında gerçekten hepimizde olması gereken bir kazanımdan bahsedeceğiz. Etkili ve güzel konuşma. Kazanım dedim çünkü bunu yapmak sizin elinizde. Konuşmak insanların kendilerini etkili bir şekilde ifade etme yöntemlerinin başında gelir. Ancak herkes etkili konuşma becerisine sahip değildir. Peki ister iş hayatında, ister özel hayatta olsun etkili konuşmak için nelere dikkat etmek gerekiyor? İşte etkili konuşmanın yedi yolu. Hemen hemen herkes yaptığı konuşmayla ya da yazdığı metinlerle karşısındakini etkilemek ister. Yalnızca bir topluluk önünde konuşurken değil, iş hayatında, eğitim hayatında ve özel hayatında etkili konuşan insanların bu özellikleri sayesinde ön plana çıktığı, sözlerinin dikkate değer bulunduğu bir gerçektir. Peki bunun için nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Mevlana Hazretleri, insanlar kıyafetleriyle karşılanır, sözleriyle uğurlanır demiştir. Söz söyleme sanatı çok önemlidir. Aynı zamanda da sünnettir. Dünyanın en güzel ve en etkileyici konuşan insanı şüphesiz Peygamber Efendimiz'di. Öyle ki müşrikler onu duyup etkilenmemek için kulaklarına pamuk tıkarlardı. Şimdi size etkili konuşmanın yedi yolunu anlatacağım. bir. Hazırlık yapın. Etkili bir konuşma için öncelikle ne söyleyeceğiniz hakkında hazırlık yapın. Eğer planlı bir konuşmaysa ve bir metin üzerinde konuşma yapacaksanız işe ilk olarak pratik yapmaktan başlayabilirsiniz. Ancak plansız ve hazırlıksız bir konuşma yapacaksanız konuşmanız sırasında değineceğiniz noktaları kafanızdan geçirin. Düşünmeden cümle kurmamaya ve hızlı konuşmamaya gayret edin.
Abi, bak sana ne diyeceğim.
Efendim abi, ne diyeceksin?
Ne diyecektim ben?
Yine mi düşünmeden geldin abi?
Galiba öyle oldu abi. Ben bir plan yapıp geliyorum.
İyi olur. iki. Göz teması kurun. Etkili bir iletişim için uygulamanız gereken kuralların başında konuşurken göz teması kurmak yer alır. Eğer karşınızdakini konuşmanızla etkilemek ve sözlerinizin samimi olduğuna inandırmak istiyorsanız konuşurken göz teması kurmaktan çekinmeyin. Ancak bunu yaparken rahatsız edici olmaktan kaçının.
Abi bu son gelişmelerden olan koronavirüs hakkında düşüncelerin nelerdir acaba?
Bir saniye. Şey, ne demiştin? Bak korona ile alakalı ben çok şey biliyorum da ee, bu Çin'in bir oyunu diyorlar ama Amerika'da yapmış olabilir.
Evet.
Ben çok şey biliyorum ya, anlatacağım onları sana. Dur şimdi. Ee, sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
İyi hamdolsun.
üç.
Beden dilinizi doğru kullanın. Etkili bir iletişim için kullanılması gereken bir diğer yol da jest ve mimiklerimizdir. Beden dilinin önemini göz ardı etmeyin. Enerjinizi doğru yayarak ve beden dilinizi doğru kullanarak kendi duygu ve düşüncelerinizi beden dilinizle destekleyin.
Bekir abi, abi koronavirüs Çin'de başladı.
Efendim abi?
Wuhan'da. Yarasadan mı geçti, pangolinden mi geçti?
Abi bir rahatsızlığın mı var senin?
Hayır abi.
Hiç elin kolun oynamıyor da. dört. Ses tonunuza dikkat edin. Dikkat etmeniz gereken bir diğer husus da ses tonunuzdur. Konuşurken doğru noktalarda nefes almaya, hızlı konuşmaktan ziyade tane tane konuşmaya dikkat edin. Ses tonunuz duygu ve düşünceleriniz hakkında ipucu verir. Bu nedenle heyecanlı, stresli, üzgün olduğunuz zamanlarda da bulunduğunuz ortama göre ses tonunuzu ayarlayın ve yüksek sesli ya da kısık sesli konuşmamaya gayret edin.
Bekir abi, duydun mu abi?
Efendim abi? Neyi Hami?
Ne duyman gerektiyse abi.
Hami niye bir yüksek bir alçak konuşuyorsun?
Ortama göre konuşamıyorum abi.
beş. Konuşurken mesajlarınızdan uzaklaşmayın. Anlattığınız şey hakkında karşınızda nasıl bir etki bırakmak istiyorsunuz? Dinleyiciye vermek istediğiniz mesaj tam olarak nedir? Farklı konulardan bahsetmek ve asıl konudan uzaklaşmak dikkatin dağılmasına ve verilmek istenen mesajın dinleyiciye ulaşmamasına neden olur. Konuşma yaparken vermek istediğiniz mesajın ekseninde konuşmanızı yapın. Bir amaca yönelmeden yapılan konuşmanın etkisiz kalacağını ve dinleyiciye ulaşmayacağını unutmayın.
Abi koronavirüs nerede çıktı abi?
Wuhan'da
Peki Wuhan ne kadar nüfuslu abi?
bilmiyorum ama herhalde üç beş milyon vardır.
altmış milyonluk şehir abi.
Vay be.
Abi Galatasaray'ın bu sene şampiyon olmasını istiyor musun?
Wuhan'da mı?
Yok. Türkiye'de.
Ne alaka? altı. Dikkat çekin. Etkili bir konuşmanın en önemli unsurları arasında anlatılan şeylerle ilgili olarak dinleyicinin dikkatini çekmek yer alır. Eğer mizahi yönü güçlü biriyseniz konuşmanız sırasında bu özelliğinizden faydalanabilirsiniz. Ya da konuşmanızla ilgili kıssalardan veya ilgi çekici verilerden faydalanarak dinleyicilerin dikkatini çekebilirsiniz.
Ya Bekir. <laughs>
yedi. Sözü çok uzatmayın. Gereğinden uzun konuşmalar hem inandırıcılığınızı kaybetmenize hem de dinleyicilerin dikkatinin ve ilgisinin azalmasına neden olur. Bu nedenle lafınızı uzatmamaya ve dinleyicinin ilgisini üzerinde tutmaya dikkat edin.
Abi bak sana ne anlatacağım.
Efendim abi?
İyi dinle beni.
Ne?
Eski Ramazanlar var ya, o Ramazanlarda
Akrabalar eksik olmaz abi. Sofrada bir tabak daha olurdu abi. Abi şimdi biz önce rotamızı belirledik. Hilalkent'e gidiyoruz. Hilalkent'ten sanayiye, sanayiden yukarı sanayiye, yukarı sanayiden aşağı sanayiye abi. Daha sonra Şükrüpaşa Dündarlar sitesi değil mi? Öyleydi. Sen de Şükrüpaşa Dündarlar sitesinden sonra.
Siz de insanlar arasında sözlerinizin dinlenilmesini ve değer verilmesini istiyorsanız bu yedi maddeye dikkat edin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek Allah'a emanet olun.